Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle ee, tanıtım videosu yapacağım. Bu sefer de silah tanıtımı yapacağım. Ee, bu videoya like ve abone ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu nereden aldık? Net Buz B Toys. Adı da Tek dört. Şöyle pompalı gibi bir şey. Şöyle bakın. Şuradan tutuyoruz. Şu an elimde kamera var. O yüzden tutamıyorum. Şuradan da sertçe çekiyoruz. Benimki zaten çekildi. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de atışa geçelim. Şöyle. Evet, atış böyle. Şimdi arkadaşlar bunu çeviriyoruz. Hop. Hemen geliyorum arkadaşlar. Çevirdim bunu. Şimdi bir daha atacağım. Atılmıyor. Çünkü şurasını çekmedim. Çekip çektim arkadaşlar, atayım. Gerçekten çok sert atıyor arkadaşlar. Bunu almanızı öneririm. Çok kısa bir video oldu. Neyse, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere ve hoşça kalın.